Bu yönde zaten adımlar atılacak. E, yeni seçilen federasyonun da en önemli vaadi olarak da adil bir lig e, vaadi vardı. Biz de Bandırmaspor olarak bunu bekliyoruz. E, Bandırmaspor e, bu sezonda lige renk katacak mücadelesiyle, duruşuyla, karakteriyle e, renk katacak ve bu ligin e, bu lig önemli bir lig. Herkesin tabii ki hedefi Süper Lig'e yükselmek ama bu ligin değeri çok yüksek. Bu ligin marka değerinin yükselmesi çok çok önemli ve özellikle e, bu senenin renkli olmasını bekliyoruz. Türkiye Ligi, Türkiye'nin her bölgesinden takımlar var, önemli temsilciler var. Herkese başarılar diliyoruz. E, sakatlığın olmadığı, adil bir yönetimin sergilendiği, mücadelenin olduğu, hak edenin kazandığı bir sezon olmasını temenni ediyoruz. Bandırmaspor bu sene de e, son beş yıldır istikrarlı bir Bandırmaspor var T F F birinci Lig'de. E, mücadeleci bir takım kurmayı hedefledik. E, hem yerli hem yabancı hem de teknik ekibimizle mücadeleci, e, son saniyeye kadar oyunun içinde yer alacak ve e, heyecanlı bir e, takım kurmayı hedefledik. Bu doğrultuda T F F birinci Lig'e renk katacağımızı umut ediyorum. E, bu doğrultuda transferler yapıldı. E, dediğimiz gibi güzel bir sezon olmasını bekliyoruz. E, hedef Süper Lig demek, yani herkesin hedefi Süper Lig. E, ama dediğimiz gibi burada e, uzun bir yol. Bu yolun ilk böyle hedefini direkt Süper Lig olarak söylemek çok erken. Çok güçlü takımlar var. Çok ciddi e, çalışmalar yapıldı T F F birinci Lig'de. Biz e, en iyi noktaya kadar ulaşabilecek e, bir hedef içindeyiz. Dolayısıyla bu yol bizi inşallah kısa veya uzun vadede Süper Lig'e çıkarması ana hedef tabii ki. Ama bu ana hedefe giderken yol önemli. Bu yolu sağlıklı bir şekilde kat etmeyi planlıyoruz.
Birbirinden e, güzel takımların mücadele edeceği, birlikte e, adil ve şeffaflık içerisinde, fair play içerisinde bir lig olmasını e, ümit ediyorum. E, taraftarlarımızın da e, beklentisi tabii Kocaelispor olarak mutlak şampiyon hedefiyle biz yola çıkmış olduk. Kadromuzu da bu doğrultuda oluşturduk. İnşallah şampiyonluk için mücadelemizi yapacağız. Tüm takımlara da e, yürekten başarılar diliyorum. Yaklaşık on beş yıldır özlemle beklediğimiz bir durum. E, Kocaelispor daha önce bu tür şampiyonluklara alışık, başarılı alışık bir camia. Dolayısıyla biz e, tüm e, şehir camia, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın E, Tahir Büyükakın olmak üzere e, bir bütünlük oluşturduk. Taraftarlarımızla birlikte kadromuzu o doğrultuda oluşturduk. Yani e, hem Süper Lig'de oynayan e, iyi oyuncular hem de Avrupa'da oynayan oyunculardan oluşturduk. Takımın yüzde doksanını yeniledik. Dolayısıyla Ertuğrul hocamızla birlikte inşallah bu sene mutlu sona ulaşacağız.
İnşallah hayırlı bir sezon geçer. Güzel bir kura çekimi, güzel bir organizasyon oldu. Ee, inşallah tüm spor severler keyifli e, maçlar izlerler. Her şeyden önce centilmence geçen, adaletli, hakkaniyetli bir lig tüm başkanlarımızla birlikte camiamız adına da diliyoruz. Ee, Şanlıurfa Spor olarak e, bu sene lige renk katacağımızı düşünüyoruz. Bu doğrultuda e, futbolun sadece saha içerisinde kalması değil, tüm takımlarımıza ve tüm futbol severlere bu sezon hayırlı uğurlu olması diliyorum.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, Trendyol birinci e, Ligi'nin hayırlı olmasını diliyoruz. Fikstür çekimlerimizi yaptık. Türk futboluna ve e, tüm sevenlere, tüm futbol severlere hayırlı olmasını diliyorum. Takımlarımız için iyi bir sene olmasını diliyorum. Biz de Manisa F K olarak e, genç bir takım kurduk, iddialı bir takım kurduk. Milli oyuncularımızdan daha fazla, genç milli oyuncularımızdan daha fazla yararlanacağımız bir takım kurduk. Bu ligi ve bu ligin heyecanını Manisa'ya, Manisalılara taşıyabildiğimiz için de gayet gururluyuz. Onların tüm yıl desteklerini bekliyoruz. Tüm takımlarımıza hayırlısı olmasını diliyoruz.